Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS 15 ve iOS 16 hakkında jailbreak'te gelişmeler var. Hangi cihazlar, hangi sürümler, hangi modeller, bunlara bakacağız. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz bu videoyu bu kanalda izlemeyeceksiniz şu an. Yani beni tanıyanlar vardır büyük ihtimal bu videoyu izleyenler. Benim videomu bu yedek olan kanalımda izleyeceksiniz. Çünkü neden? Benim şu an arkadaşlar 13 gün video atma yasağım var. Yani 13 gün boyunca ben video atamıyorum. Bir uyarı daha alırsam eğer kanalım komple kapanmış olacak. Şu an için bu kanal arkadaşlar 13 gün boyunca video atamayacağım. Ama eğer bir uyarı daha alırsam bu kanal komple silinmiş, kapatılmış olacak ve geri dönüşü de olmayacak maalesef. O yüzden bu videoyu bu kanaldan izlemiş olacaksınız. Şurada 15 tane abone var arkadaşlar. Bunu çoğaltalım. Yani bu videoyu izleyen herkes abone olursa sevinirim. Çünkü bakın abone ol tuşuna basıyorsunuz, abone oluyorsunuz bu şekilde. Ücretsiz olduğunu da biliyorsunuzdur. Herhangi bir abonelikte ücret alınmıyor. Abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi o fotoğraflara ve paylaşılanlara sizlerle beraber bakalım. Şimdi hemen videoyu uzatmadan göstereceğim. Evet, şu an gördüğünüz gibi Blizzard Jailbreak iOS 16.02'de şu şekilde ekran görüntüsü paylaşıldı ve jailbreak olabileceği de söyleniliyor. Yani yakında bizler bu Blizzard Jailbreak ile cihazlarımıza jailbreak yapabileceğiz ve Sileo ile bunu gerçekleştireceğiz. Normalde SDI geliyor ama bu uygulamada Sileo gelecek. Zaten SDI ile Sileo'nun çalışma mantığı aynı ve Sileo tasarımsal olarak biraz daha modern diyebiliriz. Ama tabii bu bütün cihazları kapsamayacak. Şöyle geldiğimiz zaman, hatta biraz daha yakınlaştırdığımda iOS 15'in bütün sürümlerinde başarılı olduğunu söylüyor tabi ama şu an iki tane olumsuz ve bir tanesi de aşaması beklenen bazı ayarlar maalesef ki var. Ama iOS 15'ten iOS 15.7'ye kadar tabi bizler jailbreak işlemini gerçekleştirebileceğiz ve cihaz olarak da A11 işlemcilerine kadar, yani iPhone olarak diyecek olursak iPhone X'e kadar bunlar geçerli olacak arkadaşlar. Yani iPhone X'e kadar bizler jailbreak yapabileceğiz. iPhone 6s, 7, 8, X, iOS 15 kuruluysa eğer jailbreak yapabilecekler. iOS 16 zaten iPhone X ve 8'lerde olduğu için, iOS 16 kurulu olan cihazlarda da bunlar olduğu için o yüzden iOS 16 jailbreak'te iPhone 8 ve X yararlanmış olacak. Ama bunu unutmayın arkadaşlar, kesinlikle jailbreak bekleyenler varsa her zaman en düşük sürümde kalmaları daha avantajlı, daha yararlı olacaktır. Yani bu gibi gelişmeler mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iOS 16.02'de başarılı şu an için bu, ama tabi yine bazı beklenilen ayarların oluşturulması gerekiyor.
O yüzden biraz daha beklenebilecek. Biraz daha biraz daha derken herhalde iOS 17 ya da iPhone 15'i de görmüş olacağız gibime geliyor. Çünkü bir yılı geçti neredeyse. iOS 15 çıktı çıkalı. iOS 15'e jailbreak yok arkadaşlar. iOS 16 çıktı. iOS 16 yayınlandı ama hala iOS 15'e jailbreak çıkmadı ve bekleyen birçok insanlar da var. Umarım daha fazla bizi bu jailbreak konusunda bekletmezler ve herkes iOS 15'te, iOS 16'da kolayca jailbreak yapabilirler. Bu videomda bu şekildeydi arkadaşlar. Söylediğim gibi bu videoyu sizler yedek olan kanalımda izleyeceksiniz. Yedek olarak açtığım bu kanalda bu video mevcut olacaktır ve bu videoyu izleyen herkes abone olmayı kesinlikle unutmasın. Neden diye soracak olursanız eğer, hem birinci kanalın kapanabilme ihtimali çok çok yüksek ve ayrıyetten de şöyle bir durum var. Birinci kanalımda iOS 15 ya da iOS 16'ya jailbreak çıktığında videosunu atamazsam bu kanaldan atacağım. O yüzden abone olursanız yani bu sizin yararınıza olmuş olacak. Sanırım az bir şey kaldı jailbreak'in çıkmasına. Eğer o kanaldan atamazsam bu kanaldan veya her iki kanal atabilirsem de eğer imkanım olursa her iki kanala da atmış olacağım iOS 15 ve iOS 16 için jailbreak videosunu arkadaşlar. Umarım en yakın zamanda çıkartırlar ve sizlere de paylaşabilirim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.